Selam arkadaşlar. Bugün 24 saat mavi videosu çekiyorum ve buna daha az önce karar verdim. Bugün ne çeksem diye düşünüyordum. Vlog çekeyim dedim. Sonra dedim ki daha yeni vlog çektim. 2 video önce. Sonra dedim ki kendime o zaman 24 saat bir şey yapayım dedim. Sonra dedim ki tek renk mavi olsun dedim. Çünkü üstümdeki mavi. Çok zekalıyım. Şimdi hiçbir şey yok. Çünkü az önce karar verdim. Birazdan ne giyeceğime falan bakacağım. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım. Ve burayı yerleştirmem lazım bugün. Ha, mavi mi yerleştireceğim? Hayır tabii ki. Burayı yerleştirirken mavi kıyafetlerle olursam mantıklı olabilir. Değil mi? Şurada dursun kamera. Soğuk bu su. Olsun, bu sıcak havada iyi geldi. Suyu kapatalım. Hı. Tamam. Gelin bakalım ne giyeceğimi seçeyim. Mavi çok az şey görüyorum. Öncelikle şunları bugünlük buraya alıyorum. Yukarıya mavileri asacağım. Şu anda en rahatını seçmek istiyorum. Bu. Ay. Bunu giyeceğim arkadaşlar. Şimdi kapatıp giyiniyorum. Arkadaşlar şimdi giyindim. Şunu da asayım. Asamadım. Astım. Şimdi şunu takabilirim. Değil mi? Değil mi? Bence evet, takabilirim. Bu arada benim evimi kısaca göstermem lazım. Çünkü hiç göstermedim evimi. Şöyle bir salon, mutfak. Daisy gelince kalsın diye oda ve Daisy'nin birkaç tane kıyafet. Daisy'nin şeyi var burada, mayosu. Mavi. Neyse, havuza falan girersem alırım oradan. Benimkinden daha çok mavi. Ne yiyeceğim şimdi ben? Dışı mavi olduğu için süt içerim. Mavi reçel. Ekmeğimin üstüne sürebilirim. Şimdi bir ekmeği çıkartayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, sadece bunlar var. Mavi de bardağım olmadığı için mavi pipetle bardaklı işte şey yaptım. Mavi pipetle yapacağım artık. Yapacak bir şeyim yok. Şuraya koyayım. Koyamıyorum. Heh, oldu. Tamam, sütümü dökeyim.
Şimdi bana o mavi değil demeyin. Dışı mavi. Yapabileceğim bir şey yok. Kolaysa gelin siz mavi yapın. Ay şaka şaka. Zor bir şey arkadaşlar. Ters oldu, ters sürdüm. Aa. Asla yerde değildi. Şöyle yemeğimi alayım. Bir dakika ya. Çatal. Bu çatallarım nerede? Durun çatal bulayım. Çatalımı buldum. Şimdi kediler bir uyansaydı iyiydi. Durun bir uyandırayım ben onları. Pis, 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 pis. Allah'ım yerim sizi ya. Kalkın bakalım. Aferin, gidin hemen yemeğe. Bir de yemeği de sırayla yiyorlar. Yani gel aşkım. Bu en küçükleri arkadaşlar. O yüzden bunu çok yormamam gerek. Aa, durun durun durun. Pis, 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 pis. Evet, ilk kardeş yiyor. Bizim evimiz böyle. Biri yiyor sonra gidiyor. Diğerleri sıraya giriyor. Onları da veriyorum. Şimdi onlarınkini de besleyeyim. Hepsi bir yesin arkadaşlar, ben öyle açayım. Çok zor bunları yemeğe yedirmek. Evet arkadaşlar, şimdi Pars da yedi son olarak. Artık sıra bende. Pars gerçekten en büyükleri olduğu için birazcık böyle geliyor yanıma, sürünüyor falan. Neyse şimdi bunu bir şey fark ettim. Durun. Arkadaşlar şimdi ben kedilerimi sevemeyecek miyim? Bunlar mavi değil. Neyse ben severim. Hiçbir şey engel olamaz. Evet şimdi şunu da yiyeyim. Ay ben süt içtim bunların yanında. Tadı Şöyle götürüyorum artık. Ay, iyi ki mavi vlog çekiyorum. Çünkü kaç gündür şunları yiyecektim. Reçelleri. Öyle kaldı. Yemedim. Yemedim daha doğrusu. Zaman bulamamıştım. İyi oldu. Şöyle koyayım abla. Su içebileceğim çünkü su.
Ne oluyor?
Evet şimdi. Bunları sonra yıkarım. Üşengeçlik gibi hemen. Ama ne yapayım, üşenmeyi severim. Tamam neyse hadi. Bu arada hava çok sıcak. Büyük ihtimalle bunları da alıp denize gideceğim. Denize değil de havuza giderim büyük ihtimalle. Bunlar denizde hiç güvenemiyorum. Havuzda hani en azından bir kedi, köpek yeri falan var ya. Evcil hayvan yeri. Oraya bırakıyorum. Öyle rahat oluyor. Şimdi o zaman hazırlanayım ben. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ama mavi çantam var mı? Neyse mavi çanta bakarım ben arkadaşlar şimdi. Hatta siz de gelin bakalım beraber. Mavi çanta sadece şu yukarıdaki var. Aa bir dakika var var. Bekleyin. Hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Tam olarak mavi yok ama içinde mavi, en çok mavi olan bu var. O yüzden bunu kullanmaya karar kıldım. Şimdi ahanda ahanda ne unuttuk? Ahanda ahanda ne unuttuk? Mavi şey yok. Havlu. Neyse orada artık havluyu alırım. Ya da dur var. Bekleyin. Arkadaşlar böyle üstüne yatabilmek için en mavi şey bu. O yüzden bunu alacağım ama orada varsa oradakini kesinlikle alırım yani kullanırım. Çünkü mavi yok yani. Cüzdanım. Ha, cüzdanım şuradaydı, bekleyin. Bu çanta çok hoşuma gitmişti. Bunu kullanmıştım en son. Aha abi. Bu çanta eşyalar çok zor çıkıyor içinden. Neden bilmiyorum. Allah. Çıktı. Tamam. Evet bakın gördüğünüz gibi tam olarak mavi bir şey. Evet tamamdır. Arkadaşlar cüzdanım da bir zahmet mavi olmasın. Telefonum da bir zahmet mavi olmasın yani. Bir tane mavi suluk alayım o zaman. Evet arkadaşlar şu suyu da aldım. Ya, tam olarak mavi değil tabii ki, o kadar mavi olmaz da. Bir zahmet olmasın yani. Şimdi şunu alıyorum yanıma. Pis, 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 pis.
Kim gelmek istiyor? Arkadaşlar bazen gelmek istemeyenler oluyor. Bu arada anlıyorlar. Bayağı zeki hayvanlar oldukları için. Pis, pis, pis. Kim havuza gelecek bakalım bugün? Bugün kimler geliyor havuza bakalım. Oy annem benim, gelsen bakalım. Hoppa. Sen de mi istiyordun, gel. Pars. Kardeşini mi koruyacaksın? Ay yerim senin. Hadi gidelim bakalım. Gelin çocuklar. Ay aşklarım. Bu arada birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. O konuda içim bir <clears throat> ama ay, mavi oyuncağımız var mı bakalım. Arkadaşlar mavi sadece şu ısırma şeyleriyle bunları ısırıyorlar. Öyle satılıyor Pet Shop'ta. Şu bilye var. Bilye dediğimde topları işte. Onları aldım. Şimdi gidelim. Havlum yok, havluyu orada halledeceğim artık. Televizyon bir türlü kapanmıyor. Neyse tamam, hadi gidelim oraya. Evet arkadaşlar, son anda aklıma geldi. Burada benim kıyafetlerim duruyordu. Bunu unutmuştum. Giyinirim şimdi çünkü mayo almayı unutmuşum. Gelirken bir falan oldum. Ay annem durun. Şöyle hemen giyinip geleyim. Ay kameram gitti. Bir dakika. Neyse ben giyinip geleyim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi alayım çocuklarımı, annemleri, analarımı, anacıklarımı. Şurada dursun. Kamera gitti Allah. Telefonla çekeyim o zaman, gelin. Telefona çekeceğim. Tamam gelin. Hadi yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı kata geldim. Aşağıda unuttum bunları. Neyse. Benim küçük fanım hala burada. Yerim seni. Gelin, her gün buraya geliyorlar babasıyla. Çok tatlı bir fanım ya. Gelin bakalım. Annem birbirinizi kaybetmeyin. Bunlar burada kalsın. Oldu. Şimdi ben telefonumu çekmem gerek. Şöyle burada. Aslında çok fazla burada durmuyorum. Yukarıdaki mavi kaydırağa gitmek istiyorum. Hemen. Fakat Ya bunları ayıramıyorum gözümün önünden ya. Pardon, bir şey soracağım. Tabii ki. Önce sizin kediniz ya da köpeğiniz falan var mı? Evet, kedim var. Onu kontrol ederken eğer hep burada duracaksanız benim kedilerimi de kontrol eder misiniz? Tabii ki. Çünkü ben duramıyorum. Yani yukarı çıkmam gerekiyor. Yukarıda çekim yapacağım. Ama bırakamıyorum yani. Tamam tamam, biz bakarız. Bu ikisi değil mi? Evet. Aa, sen Tina değil misin? Evet, ben Tina'yım. Aa, olur, bakarım bakarım. Gelin bakalım bunlar. Hangileri bu? Lady ile Rose. Ha, yerim sizi. Gel bak, bunlardan bahsediyordum ben sana. Çok tatlılar. Sizin kediniz hangisi? Şu siyah kızgın olan. Gel bakalım, çok tatlısın. Hadi arkadaşlar biz çıkalım yukarı. Size emanet. Tamamdır. Arkadaşlar az önce aklıma geldi ki benim saçım mavi değil. Boyatmam lazım. Bakın burada. Aa, bu kaydırak yeşilmiş. Neyse kayarım yine. Ne olacak? Aa, çok güzel ya burası arkadaşlar. Şurada mavi dondurma yok. Neyse beyaz dondurma alayım. Buraya bakan. <laughs> Buyurun siz yiyin. Buraya bakan herhalde istifa mı etti ne? Herkes kendisi alıyor ediyor falan. Ya. Ya. Uf, al işte. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şurada oturacaktım da. Neyse dedim boşver. Mavi havuza köpeklerin içerisinde. Yüzeyim birazcık. Bir dakika. Arkadaşlar şurayı açalım. Gelin bakalım. Burası nasıl açılıyordu hiç hatırlamıyorum. Heh. Oha. Elmas. Geri koyayım hemen bilecekler. Tamam. Evet arkadaşlar, buradan da gidebilirim. Artık ben eve gitmeyi düşünüyorum. Bir kurulanayım. Biraz dursun buralar. O sırada şurada mavi şeyi de burada mavi, tek mavi yanıyor mu acaba? Neyse tamam. Şimdi Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar, şimdi 10-15 dakikada kurulanıyorum. Hem aşağıda şeyler iyi vakit geçirsin diye kediler. Şimdi gidiyoruz. Bu arada Paris mesela üçünden birisi gelmezse gidiyor orada duruyor. Ama mesela iki kişi gelmiyor. Bir kişi geliyorsa da o da sıkılmasın diye onun yanına geliyor. Çok vefakar bir şey kedi. Hadi aşağı inelim. Evet, geldik. Ay çok tatlılar. Gerçekten o kadar tatlılar ki. Hadi gel gidelim. Ya dur ya, Tina emanet etti. Ben geldim, gidebilirsin. Ay Tina çok tatlılar gerçekten. Teşekkür ederiz. Onları o zaman edeyim. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kediler asla suyu sevmiyor arkadaşlar ve burada bir sürü kedi var. Gelin bakalım annem. Gidiyoruz hadi. Gidelim. Arkadaşlar benim kuaför bir arkadaşım var. Onunla konuştum asansördeki. Asansördeyken nasıl konuştuğumu bilmiyorum ama konuştum işte. İşte orada dedi ki geçici boya yapabilirsin dedi. Gel ben sana yapayım dedi. Ben dedim ki tamam. Şimdi ilk kediciklerimi bırakacağım eve. Üstümü değiştireceğim. Cem teşekkürler bu arada. Çok güzeldi. Rica ederiz. Tekrar bekleriz. Arkadaşlar şimdi oraları çekmeyeceğim. Saçımda sürpriz olacak. Size çekmeyeceğim yine. Sonra ben robot kafeye gideceğim. Robo kafeye. Orada yemek yerken açarım tekrardan. Sizi seviyorum. Arkadaşlar kapanmasına saniyeler var. Hemen yetiştim. Selam. Selam, hoş geldiniz. Kime baktınız? Ben Clara'nın... Clara diyorum. Aklım gitti. Dur. Carl'ın arkadaşıyım. Saçım boyanacaktı. Gel boyarım dedi. Carl'ın işi çıktı. Ben boyayayım saçlarınızı. Tamam olur. Heh. Bakın arkadaşlar buranın önlükleri mavi. Hemen üstüme giydim. Şöyle şey yapın. Daha önce boyattınız değil mi? Boyattım daha önce, evet. Hangi renge boyayalım mavide? Şu ton iyi midir? Bu ton ben saçımda gösterebiliyorum. Bu ton var. Bir de bu ton var. İlk denediğinizi alabilirim.
Durun arkadaşlar, kapatayım, size sürpriz olsun. Arkadaşlar hazır mısınız? Geleyim mi? 1, 2, 3. Arkadaşlar tipime bakın. <laughs> Çok komik oldum ya. Üf, hiç beğenmedim. Hiç güzel olmadı arkadaşlar ya. Üf, yani. Hiç beğenmedim. Hiç. Saçımı gelmişken bir şekillendireyim diyorum. Geçebilir miyim? Buyurun. Şekillendirmemeye karar verdim. Daha kötüler var. Şimdi ben giyeyim şunu. Çıkartayım hemen. Gidiyorum. Maviye boyattım saçımı, kaç lira? Kart geçmiyor. Ya Karl arkadaşım umurumuzda bile değil. Yürü git şimdi. Son şeyi de verdim. Umarım Robo Cafe'de şey vardır. Kapatayım bari ışıklarınızı. Ay burada ses vardı. Şarkı yani. Umarım telif yemem. Hadi gidelim Robo Cafe'ye. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürüyor. Ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü 24 saat videosu bu. Mavi bir yer arıyorum kendime. Mavi tabaklı isteyeceğim robottan zaten. <laughs> Şurada yiyeyim ben. Mavi bir yer yok. Allah. Gidiyordu. Şunu şöyle koyayım. Çek beni. Hoş geldin. <laughs> Asla ben söylemiyorum, tamam mı arkadaşlar? Oha şu ikisini. Bir dakika ya. Bir dakika. Şöyle istediklerim gelince. Azıcık bir hız, tempo, bir hız, tempo, bir. Böğürtlen var mı?
Böğürtlenimiz kalmadı. Oho, o zaman biz böğürtlenli şey yapalım hanımefendi. Böğürtlenlisi şuymuş. Buyurun. Stavlunda. Böğürtlen şey istedim, gelmedi. Şimdi getiriyorlar. Combo hızlı. Bir dakika. Buyurun. Evet arkadaşlar, hemen çıkmak istiyorum. Şöyle. İyi günler. Size de iyi günler. Arkadaşlar, bugünün sonuna geliyorum. Bugünün de videonun da. Sizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Hadi bay bay.